Evet arkadaşlar, bugün Brawl Pass fullledim gördüğünüz gibi. Ve bugün Brawl Pass'ten öfkeli neydi? Fang alacağım. Evet, gördüğünüz gibi fullledim. Hem bayağı uğraştım. Evet, buradan rozet paketini alacağım şimdi. Evet, alıyorum. Pek de bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi öfkeli Fang'i alacağım. Almak da istemiyorum aslında. Hadi aldım bakayım. Aldım ve geldi. Oo, çok güzel ya bu. Evet, şöyle bir ekran görüntüsü alayım şey için. Neydi? Ekran fotoğrafı yapmak için de. Abi bir saat alamadım. Ha tamam, şimdi aldım. Tamam. Kapat şunu, evet. Evet, şimdi o karakteri seçelim bakalım nerede? Nerede? Ha, aşağıdaymış. Şurada. Ha evet, orada. Ve seçtim. Ama bayağı güzel kostüm bu arada. Yıldız gücüm yok ya benim. Evet, yeni harita gelmiş. Çifte bela. Her zamanki gibi tek girdim. Şu an maç bulmasını bekliyorum, buldum. Hadi yüklensene ya. Ha. Evet, direkt şu kutuyu alacağım. Bu arada Fang iyi ya. Hem de bayağı iyi. Şu Poco'yu alabilir miyim? Aa dur, gördü beni ya. Alırdım aslında onu. Neyse, ben şu kutuyu alayım. Şu Jackie'yi seviyorum ya. Jackie güzel karakter. Neyse, Poco'yu alamayacağım ben ya. Alamam zaten onu da. Şunu azıcık vurursam multi dolar da aslında. Aa, aşağıda kutu var. Onu alayım bari. Aa, ha şey öldü. Ay dur, Penny'e bulaşmak istemiyorum ama ya. Neyse al hadi, senin olsun o. Penny'ler çok tehlikeli oluyor bu arada arkadaşlar. Evet, gideyim şöyle. Lu, seni öldürürüm ha. Oh, oha oha oha. Ne yapıyorsun abi sen ya? Yuh ya. Öldürüyordun beni ya. Allah Allah. 600 vuruyor lan. Lu o kadar vuruyor muydu? Evet. Ha, şunu alayım oradan. Aferin. Şu Lu'yu da alayım oradan. Alırım. Allah. Lan. Allah'ım ya. Oğlum sen niye kalkan açıyorsun? Kalkan açmasan seni öldüreceğim orada ya. Neyse, üçlü olduk. Artı 6 aldık. Neyse, çıkalım. Bu arada arkadaşlar 25.000 kupa olacağım. 25.000 kupa olmamın videosunu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. 25.000 olacağım işte. Neyse hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.